Ey mahalle sakinleri! <laughs> Siz beni hala mı çekemiyorsunuz? Hala mı? Hala mı fesatsınız? Hala mı? Alem kuduruyor. Kuduruyor. Başkaları ne der diye yaşantınıza dikkat etmenize gerek yok. O gevşekler her türlü konuşurlar. Konuşuyorlar arkamdan dair. Hepsinin aklındayım. Sindiremiyor beni hiçbiri de. Her şeyin farkındayım. Akrabalar hep gözlemliyor. Çok meraklılar çok. Onlardan iyi yaşıyoruz biz. En güzel en iyisi bizde. Mahallede kaliteyi taşıyoruz biz. <laughs> Ah bu akrabalar, yok mu akrabalar? Niye bu kadar karışıyorsunuz? Niye bu kadar? Niye bu kadar kuduruyorsunuz? Niye bu kadar? Ben giyinip kuşanıp geziyorum. Paraları eziyorum. Dedikodunuzdan vallahi beziyorum. Vallahi istediğim gibi geziyorum. Konuşuyorlar arkamdan dair. Hepsinin aklındayım. Sindiremiyor beni hiçbiri de. Her şeyin farkındayım. Akrabalar hep gözlemliyor. Çok meraklılar çok. Onlardan iyi yaşıyoruz biz. En güzel en iyisi bizde. Mahallede kaliteyi taşıyoruz biz.